Medya muhabir arkadaşımız orada. Dün Esenyurt'ta iki kız çocuğu diyeceğim. Kız çocuğu diyeceğim ama çok enteresan. 12 yaşındaki teyzesi, 14 yaşındaki kız çocuğu, 12 yaşındaki teyzesini, 14 yaşındaki kız çocuğu, 12 yaşındaki teyzesini alıyor. Birlikte bir markete gidiyorlar Esenyurt'ta. Marketten alışveriş yapıyorlar. Ondan sonra da koşarak oradan uzaklaşıyorlar ve o saatten beri de ortada yoklar, kayıplar. Muhabir arkadaşımız medyanın yanında şu anda bu iki kişinin dayıları Emrah var. Hemen dönelim, onlardan son bilgileri alalım. Acaba bu olay yaşanmadan evvel, daha evvel böyle bir girişimleri olmuş muydu? Şu son günlerde dayının şüphesini çeken bir şey oldu mu? Bir dayıya sorabilir misin medya?
Merhabalar Ece Hanım, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Emrah, sen bize anlatabilir misin acaba?
Ben olayı size detaylı bir şekilde anlatayım. Ben daha siz aydınlanmış olursunuz, biz de aydınlanmış oluruz.
Lütfen.
Ben yaklaşık 2-3 gün önce kız kardeşim Van Gürpınar'dan İstanbul'a doğru gelirken 2 gün boyunca ablam Gül'de kaldı ki okula gelmişti, tatil için gitmişti Van'a. Şeye gelirken işte İstanbul'a gelirken ablam Gül'de 2 gün kaldılar. Yani 3. günde Çorlu Tekirdağ'a geleceklerdi. Ondan sonra yani sabah, yani akşamdan artık iki kız, yani iki 12 yaşında 13 yaşında bir kız, yani biri teyze biri yeğen. Bunlar kendi aralarında artık nasıl bir plan yapıyorlarsa, plan dedim de hani Luna Park gibi, ondan sonra bir o eğlence alanı gibi. Çünkü biz burada polis abilerimizle beraber kameralara bakarken, yani bu MOBESE kameralarına, yani herhangi bir kaçırma, herhangi bir ne bileyim başkasına gitme gibi bir planları yok. Kamerada öyle gözükmüyor. Biz en azından ben öyle görmedim. Ama yani iki tane kızımız, ben dünden 2 gündür buradayım. 2 gündür arıyoruz.
Ellerinde bavulları var.
Yani hiç
Ben şu anda ekrandan görüntülerine de bakıyorum.
Evet. Doğrudur.
Ellerinde bayağı planlamışlar, yani bavulları toplayıp gitmişler.
Evet, doğrudur. Yani bu kendi aralarında iki tane kızdır. Yani planlamışlar, artık neyi planlamışlar bilmiyorum. Ama bunlar yani İstanbul'un hiçbir yerini gezmemişler, onu söyleyeyim. Annesi zaten Beyza Nur'un annesi babası gerçekten çok mütevazi bir insan. Ben onları 27 yaşında hemen hemen 10 yıla yakındır, 15 yıla yakındır. Ben eniştemle ablamı tanıyorum. Çok mütevazi, güzel bir hayatları var ve çocuklarına çok düşkünler. Benim babamın da iki kızı var. Bir ablam, biri de en küçüğümüz. En küçüğümüz Canan.
Biraz konuşmuşlar gece falan filan, biz işte bir yerlere gideceğiz gibisinden. Yani bunlar, ben bu olayda kaçırma, birilerini zorlama falan, bunlar kesinlikle hiçbir şey yok.
Peki bir yerlere gideceğiz derken detay vermemişler.
Sadece yani bilmiyorum, yani küçük küçük kız kardeşine söylemiş, biz bir yerlere gideceğiz işte, yani kız kardeş Hiranur da bunun rüya olduğunu düşünüyor. Yani böyle nasıl diyeyim, halüsinasyon görüyor gibisinden. Çünkü bunların böyle bir şey yapacağını düşünmüyorlar. Çünkü böyle bir şeye cesaret edemez. İki tane küçük bir kız 12.
Evet yani iki tane kız çocuğu 12 ve 14 yaşında, biri bunlara yardım ediyor olmalı.
Evet. Evet. İlk 12, 13, 14 yaşındaki iki tane kızın planı ne olabilir ki? Yani çünkü dışarıya çıkmıyorlar, gezmiyorlar.
Bunların sosyal medyaları, TikTok'ları falan filan var mıydı?
Yani sabah hayır hayır, kesinlikle telefon kullanmıyorlar. İkisini yani ne annem kullandırır ne babam kullandırır ve de ne de Beyza Nur'un annesi kullandırır, ne sadece bu iki tane çocuğumuz yani özellikle Beyza Nur biraz İslam'a yatkın bir.
Peki kullansalar sizin haberiniz mutlaka olur mu? Yani her şeylerinden haberiniz var mı? Çünkü belki de sizden gizli vardı.
Ya ben onların mütevazi ve düzenli bir hayatlarının olduğunu, babalarının gerçekten kızlarını sevdiğini, herhangi baskı altında, yani bazıları kaçar, baskı gördükleri için kaçar. Bunlar kesinlikle baskı görmediler yani. Ne babalarından ne anneler. Keza benim bir babamın en küçük kızıdır.
Tamam da telefon kullanmanın mütevazı ve şey bir hayatla ne alakası var anlamadım.
Yok yok, yani böyle bir ortam yaratmadılar onlara. Nasıl anlatayım size? Sürekli yani dini İslami gereken ne kurallar varsa onu öğretmişler. Yani baskı altında değil yani. Şöyle söyleyeyim. Onlar yani ben bazen mesela yanlış bir hata yaptığımda ya dayıcım bu yanlıştır, bunu yapma, bu böyle yapsan daha iyi olur diyen bir kız çocuğundan bahsediyoruz. Ki keza öbürü de aynı şekilde yani. Benim babamın son kızı da bunlarla beraber takılıyor. Yani sabah namazına kalkarlar. Yani artık bilmiyorum işlerine ne girmiş çıkmışlar. Yani iki tane cahil kız, yani kız çocuğu. 2 gündür arıyoruz. Yani nasıl diyeyim size, hayatlarından endişeliyiz. Yani Esenyurt gibi bir motor kullanarak arkadaşlarımızı davet ettik. Burada tanıdıklarımız vardı. Sağ olsunlar geldiler. Esenyurt'un ve İstanbul'un hemen hemen her bölgelerini karış karış ettik. Biz bunları bulmadık yani. Hiçbir izlerine rastlamadık. Birkaç tane kamerada gördük. Ondan sonra bir polis abimizin kardeşi biraz problem yaşadığı için o abimiz de maalesef bize yardımcı olamadı. Sağ olsunlar bize dayım İsmail Eşit, kendisine teşekkür ediyorum. Tekirdağ'da iş adamıdır. Sağ olsun bizimle çok çok ilgilendi. Ben burada kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizimle uğraştı, ilgilendi. Çocukları bulmamız için ne gerekiyorsa, ne şartlar uyguluyorsanız Biz onları yapalım. Yeter ki bulalım. Sonuçta kız çocuklarıdır. Başlarına bir iş gelmesin, herhangi bir sorun yani belki şu an bir kuytu köşelerde korkuyorlardır. Ne bileyim yani babam böyle yapar, annemiz
Evet, şimdi buradan yok, şimdi evet bir şekilde hemen onu bir belirtelim. Anne ve baba hiçbir şekilde size hiçbir şey yapmazlar.
Evet. Hayır, kesinlikle ki ya ben
Hiçbir şekilde niye gittiniz demezler. Siz bir sağ salim gelin kızlar, eğer duyuyorsanız, eğer bir yerde korkuyorsanız.
bakın ben şu an evet ben bile yani ben dedim ya bir gelseler böyle esprisinden kızacağım falan ya eniştem olur mu ya kızmak olur mu yani onlar kız çocuğuna kızılır mı?
Ha.
A şimdi kızsak bir daha aynı şeye başvurur ama gerçekten ailesi çok mütevazi insanlar. Ben halen de ona şaşırıyorum. Halen de onun şokundayım. Yani iki kelimeyi güzel bir şekilde bir araya getiremiyorum. Siz de hakkınızı helal edin. Sizin de haklı, böyle yayın hakkınıza girmek istemiyorum. Belki bizim gibi bekleyen insanlar vardır. Ben fazla sizi meşgul etmeden inşallah beraber sizle beraber bu kardeşlerimizi bulalım, bu bacılarımızı bulalım. Sonuçta tekin bir ortamda değiller. Ben en azından onu biliyorum. Hep beraber.
Şimdi tamam. Anladım. Ben size çok iyi anladım. Bütün biz seyircilerimizle bir aileyiz burada başından beri.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Her konuda da işbirliği yapıyoruz. Sağ olsunlar, onlar da desteklerini hiçbir zaman esirgemiyorlar.
Kesinlikle.
Aynı şekilde tabii.
Buraya kadar gelmişler. Bakın ne güzel. Buraya kadar gelmişler. Ben onlara çok teşekkür ederim.
Evet.
Yani bizim onlara ulaşmamız gerektiği yerden sağ olsun onlar bize ulaşıyor. Böyle bir ülkede yaşıyoruz sonuçta.
Aynen. Evet, evet. Yani şimdi hem muhabir arkadaşımız medya konuyla ilgili, biz ekip olarak ilgiliyiz ve seyircilerimizden de ihbar hattımıza, eğer gördüğünüz kızların fotoğraflarını bu arada, onlara benzeyen, onlar diye düşündüğünüz birilerini gördüyseniz, Canan ve Beyza'yı biz arıyoruz. Sizden de yardım istiyoruz. Bütün seyircilerimize sesleniyoruz. Sadece Esenyurt civarında değil, İstanbul'un her yerinde. Sadece İstanbul değil, dediğim gibi başka yere de kalkıp gitmiş olabilirler. Lütfen bize yardım edin, ulaşın. Mutlaka bu kızları bulalım. Çünkü hayatından ailesi de biz de endişe ediyoruz bu iki küçük kız çocuğunun. Şimdi sırada reklamlar var. Susma devam edecek.